Merhaba değerli arkadaşlar. Finansal piyasalarda teknik analiz araçlarının kullanımı ile ilgili örnekler yapacağım videoma hepiniz hoş geldiniz. BIST 100 endeksinin genelini konuşuyoruz. Herhangi bir hisse senedi özelinde konuşmuyoruz. Bunu yaparken de orta vade olduğu için günlük grafiklere bakıyoruz. Mum grafiklerini tercih ediyoruz. Çünkü gün içinde bize minimum, maksimum geldiği noktalar, açılışa göre durumumuz nedir, kırmızı mıdır, yeşil midir bunları söylüyor. Bunlarla birlikte teknik anlamda bir örneklere bakıp neler yapılabilir, nasıl stratejiler geliştirebilir sizlerle örnekler yapmaya çalışıyorum. Bugün 2 Mart Pazar, Ramazan ayı da başladı. Hepinizin Ramazan ayını da hayırlı uğurlu olsun diliyorum buradan. Hemen grafiklerimize dönelim. Beraber hazırlamıştık bir hafta önce sizlerle. İşte BIST 100 endeksinin genel grafiği. Ayrıca Bitcoin üzerinden de birkaç tane örnek yapacağız. Teknik anlamda güzel oluşumlar sergiliyor. Örnek olabilecek bazı hareketler yapıyor. Oradan da faydalanabiliriz. Bitcoin'e de bakacağız. Endekse baktığımız zaman en çok 8 gün, 20 gün, 50 günlük hareketli ortalamaları kullanıyoruz. Burada ince sarı çizgiyle göreceğiniz şuradaki 8 günlük hareketli ortalama. Son anlamda spot fiyata baktığımızda son gün, örneğin sondan bir önceki gün şurada yeşil mumla 8 günlük hareketli ortalamanın üzerine geçmiş. 20 günlük hareketli ortalamayı da direnç yapmış. Oradan aşağıya gelmiş. Son işlem günü de ikisinin arasına yine sıkışmış durumda. Yani 8 günle 20 günün arasına sıkışmış durumda. 8 günü aşağıya kıramadı. 20'nin de üzerine çıkamadı. Durum bu. Tabii ki daha çok 50 güne bakmak lazım. Yani 8 ile 20 bize kısa vade gidişatla ilgili bir şeyler söylerken temelde 50'yi baz alıyorum ben bakarken 50 günün de altında bir fiyat oluşmuş en son durumda. Hatırlayacak olursanız şu mavi çizgileri de işte şuradan dirençlerimiz var demiştik. Bunları birleştirdiğimizde bir direnç çizgisi, yatay direnç çizgisi elde etmiştik. 50 günün hareketli ortalamanın üzerine çıktığı zaman sıradaki direnç burası olacaktır. Asıl burası geçildikten sonra hareketin hızlanması daha anlamlı olur, beklenebilir diye konuşmuştuk. Esasında şuradan itibaren de yaklaşık bir ay önce, 20-25 iş günü önce 50 günlük aslında 3 hareketli ortalamanın da altına geçtiği şurada esasında durum biraz negatife dönmüş. Orada hani ben olsam ne yapardım ya da ne yaptım? İşte Viop'ta hani vadeli işlem ve opsiyon piyasasında BIST 30 endeksinde kısa pozisyon olarak hisseleri korumaya alıyorsunuz örneğin.
Tabii burada dikkat edilecek noktalardan bir tanesi <clears throat> elinizdeki hisse sepetinin, elinizdeki işte diyoruz her zaman 8 ila 12, kimisi işte 15 hisse diyor, kimisi 8-10 hisse diyor. Neyse, elinizdeki hisselerin BIST 30'un genelini temsil edici olması lazım. Yani yan kağıtlar denilen kağıtlardan elinizde var da işte volatilitesi yüksek olan, gün içi inişleri çıkışları yüksek olan kağıtlar varsa BIST 30'da yani VİOP'ta kısa yapmak çok anlamlı olmayabilir. Ama temel anlamda ben hep işte 8 ila 12 hisse, 4-5 sektör, her sektörden de ikişer hisse var elinizde kabul ediyorum. Ve haliyle VİOP'taki BIST 30 kontratında yapılan hareketlerin de BIST 30'un genelini temsil ettiği için elinizdeki hisseler de, korumaya aldığınız hisseler de benzer bir hareket sergileyeceğini hep varsayıyoruz. Haliyle buralarda bir kısa pozisyon aldıysanız VİOP'ta hala da devam ediyor olmak lazım. Sadece şurada bakın biraz 3 hareketli ortalamanın üzerine atar gibi olmuş ama bir sonraki iş günü tekrar altında kalmış. O günden beri de 50 günlük hareketli ortalamanın altında devam ediyor. Aslında çok da fazla söyleyecek bir şey yok. Evet, biraz 8'in üstünde olması pozitif ama 20 direnç, 50 daha büyük bir direnç olacaktır. Oralar geçilmediği sürece de hani korumaya belki de devam etmek lazım. Tabii yani sizin kendi portföyünüz, stratejiniz, beklentileriniz, risk algınıza göre bunlar değişecek. Ben sadece kendimden birkaç tane örnek veriyorum. Belki de bu mavi banda geri döndük diyoruz. Hani şuradaki hareketlere bakarsak şuraya belki de bu harekete geri döndük. Belki yine 20'yi geçemeyecek, 50'yi geçemeyecek. Tekrar bu sefer tekrar mavinin altına sarkarsa aşağılarda bir önceki dip seviyeler. Hani ona da şu beyaz çizgiyi çekmiştik beraber sizlerle. Bir önceki dipte şöyle algılayacak olursak. Evet. Durum bu. Yani aşağı hareketin devam etmesi durumunda beyaz çizgiye yönelecektir. Mavi kanalın içinde kaldığı sürece burada hareket etmeye çalışacak ama bir taraftan da 50 gün direnç olarak çıkacaktır. 50 günü geçtiğinde biraz pozitif algılanacaktır. Mavinin üzerine attığında kendini de daha da pozitif şekilde algılanacaktır diye düşünüyorum. Ama şunu unutmamak lazım. Her zaman bir stratejiye göre işlem yapıyorsanız işler tersine gittiğinde de stop yaparak tekrar pozisyondan çıkmayı unutmamanız gerekiyor. Deyip bu konuyu kapatıyorum esasında. Çok da uzatacak bir durum yok. Şimdi hemen Bitcoin'e de bakalım. Orada örnek teşkil edecek güzel bir oluşum var mı? Teknik formasyon var mı? Şöyle yapalım. Tam ekran yaptım.
Evet. Hop. Evet, burada da 50 günlük hareketli ortalama güzel çalışıyor. Mavi çizgi. O da benzer. Bakın şu tarihten itibaren 50 günün altında kalmış. Denemiş, geçememiş, denemiş, geçememiş. Yani defalarca aslında haber vermiş. Arkasından da işte burada düşüş var. Hani şu düşüşe şaşırmamak lazım. İşte 50 gün direnç olunca böyle şeyler oluyor. Geçemediği sürece altında ne kadar nereye hareket edeceğini bilemezsiniz. Şimdi esasında artık çok da fazla birkaç gün yakından takip etmeye gerek yok bu parametreyi. Mavi çizgiye çok uzaklaştı. Yani 50 günlük hareketli ortalamaya çok uzaklaştı. O da şurada boynunu aşağıya doğru bükmüş. Böyle bir hareket devam edecek, gelmeye çalışacak. O arada belki fiyat burada işte bir şeyler yapacak, bilemiyoruz. Sonuçta bir yerde buluşacaklar. Buluştukları zaman ya da buluşmaya yaklaştıkları zaman neler oluyor, ne yapabiliriz diye o zaman bakacağız. Esasında şu tarihten itibaren başlayan, şuralardan başlayan negatif durum pozitife dönmemiş. Sonra şuraya da sağlam bir direnç gibi hani olası bir destek noktası olarak çizmiştik. Orası da çalışmamış, onun da altına sarkmış. Yukarı geldiğinde burayı artık direnç görecektir. Hep ne diyoruz? Öncesinde geçilemeyen direnç ve destek noktaları geçildikten sonra fiyat hareketi geriye doğru geliyorsa o noktaya doğru eski dirençler artık destek konumuna geliyor. Eski destekler yeni direnç konumuna geliyor. O yüzden burası da dursun şimdilik bu kırmızı çizgide. Olur da yukarıya doğru giderse direnç olarak karşımıza çıkacak. Muhtemelen de 50 günlük hareketli ortalama da oraya gelir. Belki spot fiyat da oralara gelir. Oralarda bir buluşma yaparlar. Çok da bakacak, konuşulacak bir şey yok bu parametrede. 50 günle arası çok uzaklaşmış. Tekrar olur da 50'ye yaklaşır sonra üzerine pozitife geçmeye bakılırsa, geçerse o zaman ne yapılır diye düşünmeye başlarız. Durum bu. Çok da başka söyleyecek bir şeyim yok. Bu haftalıkta bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Daha önce dediğim gibi. Bir de şeyi hatırlatmak isterim. Udemy.com'da dilerseniz daha önce hazırladığım 10 saatlik bir eğitim var. Oraya da giderek az önce bahsettiğim konularla ilgili biraz daha detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Daha çok örneklere sahip olan videoları izleyebilirsiniz. Kendi stratejilerinizle birleştirip biraz daha yorumlayabilirsiniz. Kendinize bir katma değer sağlayabilirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar diliyorum.